Biz işçi çocuklarıyız. Babalarımızın güvenle eve dönmesi için hayır diyoruz. Biz inananlarız. İnançları korumak için, kardeşliğimiz için hayır diyoruz.
Biz çocuklarız. Arkadaşlarımızın ana dil hakkı için hayır diyoruz. Biz kadınlarız. Yaşamın içindeyiz. Yaşamın kaynağıyız. Bütün kadınların özgürlüğü için hayır diyoruz. Bizler beraberiz. Yan yanayız. Yıkılan her şeyi yeniden yapacağız. Hep birlikte, yeniden. Biz birbirimiz için hayır diyoruz. Hayır, hepimiz kazanalım.